Çok güzel bir sürprizim var size arkadaşlar. Bu arada selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Yemin ederim kuşların dışkıları değişmeye başlamış arkadaşlar. Sertleşmiş. Yani büyük ihtimalle bir iki hafta sonra artık böyle misket haline gelmeye başlayacak. Vay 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 vay. Anam beni fındıkla besliyor, fındık. Maşallah maşallah maşallah.
Ne diyorduk? Küçük şeylerle mutlu olan insanları kesinlikle üzmeyin arkadaşlar. Onlar ufak şeylerle de mutlu olabiliyorlar. Mesela ben. <laughs> Şu an çok mutluyum. Diyeceksiniz ki niye? Birazdan zaten sizi oraya götüreceğim. Birazdan sizi oraya götüreceğim. Bu yeni bestedir ha. Yeni beste, yeni beste, yeni beste. Oğlum siz niye yukarı çıktınız? Kara nakışlar. Yani vallahi sizin artık bu huyunuzu hiç sevmiyorum ha. Benim güzel kızım. Siz niye gitmiyorsunuz yeme? Hadi, hadi lan. Hadi lan artık yeter. Ağzınıza tükürürüm sizin de ha. Hadi eşek sıpaları. Gidin siz de yemek yiyin hadi. Kırmızı nakış bırak onları. Bırak onları oğlum. Lan Johnny. Johnny diyorum. Eşek. Neydi ismi onun ya? Lan ben bunun eşeğin ismini neye koymuştum? Michael mıydı neydi? Maşallah kara nakışlıma bak be. Sarı ötesi bir şey. Ne oldu kızım? Sen bak sen çok eşeklik yapıyorsun ha. Vallahi çok eşeklik yapıyorsun. Gel yemeğini. Ağzına tükürdüğümün eşeği. <laughs> Kedilere baksana kediler. Kedilere hiç dokunmuyorum arkadaşlar. Kesinlikle bu sene kediler benim işime çok yaradı. Bu yüzden hiç dokunmayacağım onlara. Nasıl istiyorlarsa öyle davransınlar. Ben burayı onlara serbest ettim. Kuşlarıma da dokunmuyorlar. Ara sıra aralarına girip korkutuyorlar ama ben burada olduğum sürece de bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bu yüzden kediler burada benim mekanda takılabilirler. Onlar da nasibini alsın. Çok fare vardı. Gerçekten biz fareden çok sıkıntı yaşıyorduk. Ama çok şükür bu sene o siyah beyaz ve yavruları bak orada duruyor. Çok işime yaradılar arkadaşlar ya. Beni farelerden kurtardılar ya. Vallahi farelerden kurtardılar. Bak kırmızı nakışlar da ikisi sarıya yazılıp duruyorlar. O sarı, size bir şey söyleyeyim ben. Bu dişi bu erkeğe vurulursa var ya, o bir boylu bir postlu bir şey çıkar. Akılları alır akılları. Yemin ederim akılları alır. Eşekler çok kızgınlar. Bir de bu şeyi de veriyoruz ya, bu yemi de veriyoruz. Probiyotiği de veriyoruz. Probiyotik çok işe yarıyor arkadaşlar. Probiyotiği verdiğimden beri kuşlarım yumurtlamaya başladılar. Senelerdir probiyotik ve vitamin. Senelerdir yumurtlamayan kuşlarım, Allah hepinize daha çok versin. Senelerdir yumurtlamıyor. Bir senedir hemen hemen aldığımdan beri bir tane yumurta bıraktı dişi. Ondan sonra hiç yumurtlamadı. Ne yaptım ne ettim hiç yumurtlamadı. Mesela bak bu sene Probiyotik ve vitamini takviyelerini yaptıktan sonra yumurtlamaya başladı. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Demek ki doğru yoldayız. Demek ki doğru yoldayız çok şükür. Şimdi gelelim sürprizime. Sürprizim çok güzel arkadaşlar. Gerçekten beklemediğim bir şey oluştu. Yani onlar bile yumurtladıysa demek ki bir gelişme var yani. Ha. Onlar bile yumurtladıysa demek ki bir gelişme var. Bismillahirrahmanirrahim. Allah utandırmasın. Ya Allah, bismillah. Yakaladığım kaçaklar arkadaşlar ilk yumurtasını bırakmışlar. Görüyorsunuz. İlk yumurtaları altlarında çok şükür. Allah'ın izniyle ikinci yumurtalarını da bıraktılar mı? Bunlardan güzel yavrular bekliyorum. Bunların yumurtlamasına çok sevindim. Gerçekten çok sevindim. Hele ki sinekli, mavi de çok güzel ama sinekli kesinlikle çok iyi arkadaşlar. Yani ondan yavru alabilmem benim için 10 numara bir şey oldu. Düşünsenize ya, yabozların arasında gitmişim, yakalamışım, getirdim ve şu an yumurtlamışlar. İnşallah yavruları çıkar ve büyütmek nasip olur. Şimdi ben birkaç gün sonra diyorum kontrol edeyim ama kontrol etmeyeceğim yumurtalarını arkadaşlar. Sadece şöyle kontrol edeceğim. Kuşlar 4-5 gün yumurtaya oturduktan sonra yumurtanın dolu ve boş olduğu belli olmaya başlıyor. Uzaktan da baktığında. Ona bakacağım. Eğer dolularsa devam ki. Dolu değillerse hemen çekeceğiz. Tekrardan yumurtlamalarını sağlayacağız. Kırmızı nakışlar var ya, ikisi de yanıyor yanıyor. Yemin ederim barut gibi olmuşlar. İkisi de barut gibi olmuş. Ulan var ya ne şanssızlık ya. İkisinin erkek çıkması gerçekten çok şanssızlık. Şami yavrular da bak birbirlerini kovalamaya başladılar. Şu ayı atlatsak her şey çok daha güzel olacak inşallah da. Bakalım Allah'ın izniyle. Kol birbirine girdi. Şişekler. İkisi de çok yakışıklı. O babasını dövüyor lan. Oğlum sen ne ara büyüdün de babanı dövüyorsun lan eşek. Serseri. Maşallah bu şamım da var ya gümbür gümbür geliyor arkadaşlar. Bu da gümbür gümbür geliyor Allah'ın izniyle, bu hepsinden daha güzel olacak. Var ya yanakları manakları da çok güzel. Çok güzel olacak. Kendi toparlamaya başladı. Bundan umutluyum. O benim Johnny'mdir, benim Johnny'mdir. Babasının oğludur. O kümesin zaten altınıdır. Altınıdır, altınıdır. Onlar hepsi çeyrek, o tam altın. Hepsi çeyrek, o tam altın. Eşek sıpası.
Babasının yakışıklısıdır, yakışıklısı. Babasının yakışıklısıdır. Şamı coşuyor erkek. Erkek ufaktan ufaktan Şam'ı erkek kendini belli etmeye başlıyor. Piyasaya bu galiba kan kusturacak gibi duruyor. Baksana. Dişiye yazılıp duruyor. Onlardan yumurta bekliyoruz inşallah. Galiba yazı bekletmeden bunlar bize yumurta verecek, öyle gözüküyor. Sarı nakışlıya acilen bir çözüm bulmamız lazım. Bir çözüm bulmamız lazım. Ama kaçakların yumurtlaması çok sevindirdi beni arkadaşlar ya. <laughs> Gerçekten çok sevindirdi beni ya. Kara nakışlıya içerideki kara nakışlı dişi çıksaydı bu kara nakışlıyı değerlendirirdik. Aslında o dişi buna vuracaksın. O içerideki dişiyi de babaya vuracaksın. Değişik bir şey ortaya çıkabilir. Çünkü buradaki dişi biraz daha bacaklı, biraz daha güzel. İkisinin birleşiminde bunun kafası da çok iyi. 10 numara bir şey çıkabilirdi. Oğlum bir durun ikiniz ya. Nedir bu sizden çektiğim lan? Serseriler. Kümesin serserileri onlar bir, fitiller iki. Bak bak. Bak yine başladılar. Bak yine başladılar. <laughs> Lan var ya ikinizin de kulağını çekerim ha. Vallahi ikinizin de kulağını çekerim ha. Yeter. Eşek sıpaları. Bırak babanı. Hadi saygısız. Sen ne kadar saygısız bir çocuk çıktın. He, bana bak bana. Bana da yapma sen. Ağzını burnunu kırarım ha. Baba, baba, oğlum ben de senin bir babanım. Eşek sıpası. Ben de senin bir babanım. He? Baba baba. Bana da yapıyor. Bana da yapıyor bana. Baba baba al. <laughs> Seni var ya. Oğlum seni var ya. Eşek sıpası. Sen babaya saygısızlık mı yapıyorsun oğlum? He? Serseri. He? Serseri ya. Böyle bir şey olamaz ya. Onu seni var ya döverim ha. Seni var ya döverim ha. Bırak elimi. Elimi bırak. Elimi bırak. Acıyor. Acıyor oğlum acıyor. Vallahi acıyor. Oğlum acıyor acıyor. Öyle sert ısırma beni. Serseri. He? Ya sen köpek misin oğlum sen? Köpekler böyle ısırır. Sen niye babaya böyle saygısızlık yapıyorsun? Kendi babana saygısızlık yapıyorsun. Bana saygısızlık yapıyorsun. Daha doğrusu ben sizin dedeniz oluyorum, dedeniz. He? O babanızsa ben onun da babasıyım. He? Bak bak bak. Hareketlere bak. Hareketlere bak, ellerime bak. Ne hale koydu. Ellere bak. Seni var ya, seni yerim seni. Seni var ya seni yerim seni.
Sevgili dostlarım, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güzel, eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Ara sıra bu eşekle böyle şakalarımızı istiyorsanız bak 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 geldi, bak geldi, bak geldi. Bunu eğiteceğim. Bunu da eğiteceğim, o yavru şammı da. Bunlar kendi yavruları. Bundan böyle benimle serseri serseri hareketler yapıyorlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Senin saygısız bir oğlun var, saygısız, ben sana söyleyeyim. Bak şimdi Johnny ile başladı. Oğlum sen Johnny'yi yenemezsin Fitili. İmkanı yok aslan parçam. İmkanı yok. Umudu kes, öyle bir şey yok. Bak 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 bak. Aha. Ulan Johnny seni düşürdü lan. Kral odur demek ki he. Kral Fitilli demek ki he. Hadi hoşça kalın.